Mış gibi oyunlarından bahsetmek istiyorum. Mış gibi oyunları yaratıcıdrama tekniklerinin içerisinde aşamalarda kullandıklarımızdandır. Ama aynı zamanda mış gibi oyunlarını sadece bir atölyenin içerisinde kullanmanıza gerek yok. Bir çocuğunuzla yemek sırasında veya işte bir sınava hazırlanmadan önce, ödevine oturmadan önce küçük küçük oyunlar oynayabilirsiniz. Özellikle ilk 10 yaşa kadar, 3-10 yaş arasında evde küçük böyle bir kutunun içerisinde çantalar, işte kullanmadığınız çantalar, şapkalar, fularlar olursa siz böyle işte polismiş gibi ya da işte hatta böyle artık abartıp hani beynin uçlarını iyice açıp işte ödeve hazırlanacakmış gibi, öğretmenmiş gibi hani böyle 5 dakika bile oynasanız hem onun rahatlamasını sağlayacaksınız hem de onu rahatlattığınızı düşündüğünüz için siz rahatlayacaksınız. Siz o nabzı birazcık yoklamanız lazım tabii ki. Çok stresliyse tabii ki başka yöntemler vardır. Ama benim nacizane tavsiyem evde böyle küçük bir kutu olsun. O kutuda da fularlar, atkılar, şapkalar, tokalar, taçlar olursa o normalde pretendplay denilen mış gibi oyunları da sizin ve çocuğunuzun birlikte oynaması için çok etkili olacaktır. Ben büyük atölyelerine dahi bir önceki videomda anlatmıştım. Yaptığımız yaratıcıdrama büyük atölyelerinde dahi fularlarla, şapkalarla gittiğim var. Dolayısıyla hani orada rol kartlarında verilen herhangi bir kişiyi rol oynayacaksa eğer karşıdaki, hemen oradan bir tane bir şapka alıp hani daha role bürünmeyi sağlıyor. Onun için ben size demiyorum ki tabii ki böyle evde kostümler, onlar bunlar olsun. Ama bu pretendplay dediğimiz mış gibi oyunlarını evimizin içine daha çok katalım.